Sinan orada televizyon var.
İşte Mustafa da öyle dedi.
Açak mı?
Hacım dedi ya ben dedi gece 12'ye kadar oradayız dedi. Yatmıyoruz ki sıcaktan uyuyamıyoruz. Biz orada oturuyoruz diye 12'ye kadar diye.
Ben senin içeri gir. Al şunu ya pislendi.
De şimdi işte Allah razı olsun senden de Hayrettin'in hanımını aradık.
Gel.
Biz karşıdaki işte o şey vardı ya.
Aa, babam Abi sen biliyor musun açmayı televizyonu?
Öldü ya rahmetli. Bizim yeğenin bölümdeki vardı ya.
Ben biliyorum ya. Bir de televizyon
Ha, onu aradık. O da sağ olsun gitmiş, bakmış. Yerinde kapılar kilitli, hiç de açık var ne bir şey var. Biz duruyor demiş ya sizin eşyalar neymiş.
Bilmiyorum ben
Yanlış bir yer mi acaba Sadık abi?
yapayım mı?
Ya yenge ben de şaşırdım şimdi yani tamam mı? Allah aşkına ya hırsız girse diyorum yatağı niye götürecek kardeşim hadi hadi. Hadi diyelim ki buzdolabı götürdü kötü buzdolabı 50 lira 100 sattı 10 sattı diyelim. Ama çamaşır makinesi saati bozuk on da öyle mesela. Ya şaşırdım Abdurrahman'ın oğlu diyor. Komşu diyorlar. Ben dedim Allah şaşırdım tanıyamadım oğlanı. İsmini de söyledi de unuttum vallahi yenge ya. Sağ ol yenge Allah razı olsun. Hocama çok sevgi selamlar.
Sadık abi.
Geçmiş olsun ya, hayırdır?
Full full. Baba.
He oğlum.
Ya işte ben de diyor ki Sadık abi senin suyun açık, elektrik lambası yanıyor.
Bir şey açsana televizyonu.
La baba nasıl yanar? Benim elektrik lambası da kim gitti diyorum oraya kimse gidemedi ki hani.
Allah Allah.
Hani diyeceğim gitti de unuttular da gelirse. Giden yok gelen yok. <laughs>
Başka bir kiraya tutmasın senin adına.
Yenge Allah razı olsun. Haberini alıyorum ben senden. Allah hepinizden razı olsun. <laughs> Allah razı olsun. Zaten hocam da suluyor, Mustafa da suluyor. Sağ olsun o Hayrettin'in karısı da bazen gelip suluyormuş. İşte ben de bebeğe gidecek oraya da o suyu bir alam diye uğraşıyor şimdi bakalım. Terkozu. Sağ ol yengeciğim. Allah razı olsun. Hocama sevgi selamlar.
Ne oldu Sadık emmi?
Ya sabahleyin şeye geldim. Baba bir telefon geldi. Ben dedi komşun Abdurrahman'ın oğlu bilmem ne. Abi senin evde hiçbir şey kalmamış diye. Kapıyı açmışlar diye.
Neredeki evi?
Alanya'yı. Ondan sonra lan nasıl olur giden olmadı gelen olmadı.
Allah Allah.
Meğersem benim yanımda bir tane rahmetli dul karı vardı Konyalı.
He.
Karı öldü. Ölünce eşyalarını dışarı çıkartmışlar şimdi.
<laughs> Allah Allah.
Satmaya çıkartmışlar. Tamam mı? Onun için oranın şişini bize kakışladılar. İnek yanlış bakmış oraya.
Ha, İnek ha.
Tabii.
Demek ki eve hırsız girdi deyin seni arıyorlar.
E,
Görüyor musun? Tesadüfen edin ama.
he?
Tesadüfen edin öyle bir şey olduğunu.
Ya işte la o, her taraf kamera ya Ali'cim ya. Hani imkan yok. Araba girmez sonra oraya.
Senin evde niye vardı ki?
Ne var?
Evde öteberleri mi falan mı götürmüşler?
Ya adam şimdi karı öldü ya.
He.
Bebeleri satlığa çıkartmışlar şimdi tamam mı?
Komşuları dışarıya koymuş başka eşyaları. Yanlış aramışlar o zaman.
Yanlış aramışlar.
Ha, tamam canım.
De, hatta dedi ki abi karakola haber verin dedi. Jandarma gelsin rapor tutsun dedi.
Tamam.
<laughs>
Doğru. Tutuydu rapor.
Bir arayayım bakalım ne yaptı dur.
Ara ara.
<laughs>